Günün ilk çayı diyorum. Kahvemi içtim oğlumla. Şimdi çay demledim. Kızım gelecek. Kahvaltı edeceğiz kızımla. Onu beklerken ben şöyle çayımı doldurayım. Cennet kafeme çıkayım. Kızımı bekleyeyim. Çayımı aldım. Cennet kafemde kızımı bekliyorum. Oğlumu geçirdim. Kızım geliyor. Anne kız bir kahvaltı yapalım şöyle. Çoktan beri yapamadık. Yok da büyük torunumu okula götürdüm. Oradan da buraya gelecek yavrum. Ben de çayımı demledim. Misler gibi olmuş. 2-3 bardak içerim herhalde kızım gelene dek. Torunlarımı özledim. Bayramdan beri gelemediler. Onları görmeden yapamıyoruz. Çay da bir güzel olmuş ki nasıl anlatsam size. Tadı damağınızda kalır. O kadar derece güzel. Olmayan çayı kesinlikle içmem. Çayım tam kıvamında olması gerekiyor. Kahvem, çayım. Onlara dikkat ederim. Çaycı kahveci olduğum için ikisini de çok seviyorum. Çayı da kahveyi de. Sabah bismillah kahveyle başlıyorum. İşler bittikten sonra bir Nescafe, ardından çay, daha sonra kahvaltı. Kahvaltıdan sonra akşamüstü bir Türk kahvesi. Öyle sıralıyoruz. Daha sonra gene bir Nescafe akşam kahvesi. Bahane çok yani içecek olduktan sonra akşam kahvesi, öğlen, sabah yapıyoruz bir şeyler. Dinlenme molası diyoruz. Kendimize fırsat yaratıyoruz işte. Yok daha kızım çıkmadı.
Ben çayımı içmeye devam ediyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Anne kız şöyle güzel bir kahvaltı yapalım. Kızım geldi. Annesinde güzel bir kahvaltı hazırladı. İkimiz şöyle anne kız kahvaltı edeceğiz. Çayımı tekrar demledim. Sabahki demlediğim çay acıdı. Taze çay da şöyle mis gibi. Bize afiyet olsun. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Kızımın elinden bugün misler kahvaltıyı hazırladı annesine, topladı. Şimdi de kahveyi yapıyor. Kızımla bugün anne kız günümüz. Burada da yamacımız oynuyor. Şöyle mis gibi kahveler kızımdan. Evet, kızımın elinden mis gibi kahveler. Annesine kahve yaptı. Kahvaltı hazırladı misler gibi. Masayı topladı. Bugün anne kız günü. Kahvelerimizi alalım, cennetimize çıkalım. Ve misler gibi anne kız kahvesi içelim. Kızımın elinden kahveler. Güzel de kahvaltı hazırladık. Yedik misler gibi. Şimdi kahvemizi içelim. Bol köpüklü Türk kahvesi. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun diyorum. Kızım kahvenin soğumasını pek sevmiyor. Burada videoyu kapatıyorum. Tekrar başka videoda görüşmek üzere diyorum. Damadım geldi. Kızımla torunumu almaya. Ama kızım ilk markete gidip daha sonra gidecekler. Hava çok soğudu bugün. Mantar bulamacı için iki tane şöyle ufak soğanım var. Onları doğrayarak başlıyorum. Burada da mantarlarımı yıkayacağım. Güzel bir bulamaç yapacağım. Mantarlarımı güzelce soydum. Bol suyla şöyle yıkıyorum. Evet, soğanlarım kavruldu. Salçasını veriyorum bulamacımın.
Salçasını şöyle güzelce bir kavuralım. Daha sonra bulamacını. Ve mantarlarımı katıyorum. Mantarlarım kavruluyor. Tuzunu da verebiliriz. Şöyle tam doldurmayalım. Mantarlarım kavruldu. Şöyle biraz da yeşil sarımsak doğradım. Kuru sarımsak varsa siz kurusunu da kullanabilirsiniz. Şimdi tam mevsimi yeşil sarımsak. Biraz da sarımsak doğradım ve artık suyunu veriyorum. Güzelce hepsi birbirine lezzetlendi. Evet. Suyumuz kaynarken ben de ununu yapacağım, yani bulamacın. Suyla unu güzelce karıştırıp süzeceğim ve kaynayan mantarlarımın içine katacağım. Karabiberini de verelim. Karabiber güzel yakışıyor mantar bulamacına. Ve karıştırıyorum. Şöyle yarım kapatarak kaynamaya bırakıyorum. Burada da ben mantarı çok sevdiğim için şöyle tavaya kendime özel mantar koydum. Yıkadım. Şöyle biraz da tuz serpelim. Tamam, bu kadar. Mantarın gerçek tadını böyle anlıyoruz. Hemen tadımlık kendime kadar mantarları şöyle pişiriyorum. Köyde soba üstüne koyardık biz mantarları böyle. Bir de tuz serperdik. Şahane bir lezzet gelirdi meydana. Ben de onu burada uyguluyorum. Tavaya koyuyorum. Ve biraz tuz serpiyorum. Mantar zaten 2-3 dakikada pişiyor.
Burada da kaynamaya başladı bulamacımın sosu. Ununu yapacağım şimdi. Evet, mantarlarım suyunu da saldı. Biraz tavayı yaktık. Sorun değil. Güzelce ovalarız. Bu lezzete değer. Şöyle tadımlık kendime özel mantar. Mantarlarım pişti sayılır. Mis gibi de koktu. Su az geldi gözüme bulamaç için. Şöyle biraz su kaynattım ve ilave yaptım. Burada da mantarlarım pişti. Çıkartıyorum. Mantarlarım pişti. Çıkarıyorum. Tavanın batmasına değer bu lezzet yalnız. Dumanı tüte tüte misler. Şöyle. Harika. Kendi öz tadınla, öz lezzetiyle yani mantarın tadını ancak böyle alıyoruz. Bunu kaşarlı da yapıyorlar fırına verip. Ama ben böyle sadeyi sevdiğim için kendime özel arada bir yapıyorum. Bulamacım için şöyle un koydum ve üzerine çıkana kadar su güzelce karıştıracağım, eriteceğim ve buradan süzeceğim. Süzerek bulamacıma katacağım. Süzdüm. Böyle üstünde kalanları katmak istemiyorum. Topak olmasını istemiyorum. Şimdi pürüzsüz bir şekilde bulamacıma katıyorum. Bulamacım için karıştırdığım unla suyu döküyorum. Bir taraftan da karıştırmak zorunda olduğum için burada kapatıyorum. Bulamacımın ununu güzelce karıştırarak saldım. Ve şöyle biraz kaynatıyoruz karıştırarak. Mis gibi mantar bulamacı.
Pürüzsüz bir şekilde harika lezzetli bulamacım oldu. Bulamacım pişti. Ocağı kapatıyorum ve kapağını da kapatıyorum. Bulamacım oldu. Harika bir şekilde lezzetli mantar bulamacı. İçine kattım ama karabiber çok güzel yakışıyor. Biraz üzerine de yeniden serpeliyorum şöyle. İster böyle kaşıkla, ister ekmeğinizi banın. Bu lezzeti tadın. Size o kadar söylüyorum. Çok güzel bir bulamaç oluyor çünkü. Trakya'nın meşhur bulamaçları. Enfes lezzetli. Böyle ekmekle de yanına bir sarımsak. Şöyle ekmek bandırarak da çok severiz. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun diyorum. Akşam kahvemizi yapalım. Bugün günün son kahvesi herhalde bu. Mis gibi. Eşimi beklerken bir kahve içelim. Burada bulamacım. Mantar bulamacı yaptım. Işığı kapatalım. Karanlık oldu ama olsun. Hava da soğuk ama ben dinlemem. Cennet kafeme çıkacağım. Bir kahve içeceğim. Biraz nefes alalım, soğuk moğuk. Bayağı kış olmadı soğuk, şimdi soğuk yaptı. Böyle bir rüzgar. Soğuk soğuk esiyor ama bana vırs gelir tırs girer. Ben cennetimin keyfini yaşamak zorundayım. Son kahveler olabilir. Bu evde onun ne kadar özlem çekeceğim belli değil bu balkonuma gittiğim zaman. Fırsatta değerlendiriyorum. Her fırsatta hemen yapıp kahvemi çıkıyorum. Bu videolarımı izlerim taşındığım evde artık.